Merhabalar. Bugün size yeni çıkardığımız bir parçanın aparatın anlatımını yapacağım. Bu aparat bazı motorlarda direkt orijinalde çıkabiliyor. Ama birçok motorda içinde çıkmadığı için bu parçanın Biolife olarak biz üretimini gerçekleştirdik. Neden gerçekleştirdik? Bunu da anlatacağım. Çünkü çok önemli bir parça olduğunu gördük. Bu parça bazı motorlarda çıkıyor demiştim ama bazı motorlar bunu kullandırırken bakın bu şekilde kullandırıyorlar. Bize göre bu tarz kullanım ters. Bu şekilde asla kullanmayın. Yani bizim Biolife ürünlerimizi kullanıyorsanız Flora ya da Monera filtre ya da gelecekte çıkaracağımız diğer filtrelerde de olacak bu parça. Bu diğer firmaların anlattığı şeklinde resimlerdeki gibi kullanmayacaksınız. Ama diğer filtreleri, ithal sistemleri kullananlara biz karışmıyoruz. Onlar gene bu şekilde kullanabilirler. Bizim yaptığımız her anlatım sadece Biolife kullanıcıları içindir. Şimdi neden bu tarz kullanım ters? Ona gelelim. <clears throat> Şimdi bu parça birçok motora çok rahatlıkla takılabiliyor. Yani piyasada en çok olan motor çaplarına göre yapıldı imalatı. Bu şekilde taktığınızda motor suyun 2 santim altında olacak. Bu parçanın açısı bakın yukarı bakacak. Suyun yukarısına bakma sebebi karşıya giden su buna çarpıp açısı yukarıya yöneliyor. Yukarıda küçük dalgalar oluşturuyor suda ve suya oksijen olarak kazandırmış oluyor. Yani hiç hava kabarcığı olmadan suya hava kazandırmış olacaksınız. Mesela daha önceden bu motorlara buradan hava hortumu takmanızı tavsiye ediyorduk. Özellikle Monera filtremiz. Bu hava hortumunu takmadan, karşıya hava kabarcığı atmadan Monera sistemimiz suya hava kazandıramıyordu. Ama bu parça sayesinde artık Monera filtreye hiçbir hava hortumu takmanıza gerek kalmadı. Hiçbir hava kabarcığı olmadan bu parçayı eğer bu açılarda takar suyun üstünde dalga yaptırırsanız Monera filtrede artık suya bol hava kazandırmış olacak. Bu parça bahsettiğim gibi birçok motora uyabiliyor. Ama uymadığı motorlarla da karşılaşacaksınız. Mesela şu motora uymadı. Bakın. Kesinlikle girmiyor ama uymadı diye Takmamazlık yapmayın. Çok rahat bir şekilde takabiliyorsunuz. Takmanın da formülünü anlatayım. Gördüğünüz gibi parça iki parçadan oluşuyor. Sökeceksiniz. Elektrik bandı. Bir parça kopart. Bakın şurada iki tane çıkıntımız var. Bandı şuradan ilk tutturma yapmak için bu şekilde yaptım. Sonra bakın şunlar muhakkak iki yanda kalması gerekiyor. Şimdi parçamızın iki yan tarafında kaldı. Daha sonra bu parçayı tekrardan buraya takıyoruz. Gördüğünüz gibi oturdu. Sadece bir elektrik bandıyla hiç olmayan bir motora takabildim. Bu şekilde. Açı bahsettiğim gibi muhakkak bu şekilde konulacak. Israrla söylüyorum çünkü suyun üstüne dalga yaptıracağız. Biraz sonra ben size o yaptığı dalgayı çalışma şeklini videoda da göstereceğim. Bu size neyi sağlıyor aynı zamanda? Şimdi buraya bir hava hortumu taktığınızda motor karşı hava kabarcığı attığı zaman bir hava çekme sesi oluşuyor. İki, kabarcıkların patlama sesi. Bu ikisi de fiziksel bir sebeptir. Çünkü fizik olarak havayı çekerken bir ses oluşur. Bir de binlerce hava kabarcığı suyun üstünde patladığında ses oluşur. Bu engellenemez bir sestir. Bunu engellemenin yolu bu parçadır. Bu parça sayesinde hava çekme sesi ve hava kabarcıklarının patlama sesinden tamamen kurtuluyorsunuz. Hava hortumu takmadığınız takdirde ve açıyı bu şekilde verip suda dalga oluşturarak çalıştırdığınızda artık Monera filtrede tamamen sessiz bir şekilde çalışabilecek. Bu hava sesinden Monera filtrede kurtulmuş oldu. Şimdi bazı motorlar, mesela şu tarz motor. Buna takmak istediğinizde bakın burası engelliyor. Şu uç aşırı küçük. Buna göre bir aparatın imal edilmesi de çok zor. Çünkü her aparatın maliyeti şu anki piyasa değerleri bugünün şartlarında 50.000 lira. Şimdi sadece bu ince uçlu bir motor için bir kalıp daha yaptırmak haliyle imkansız oluyor. Ya da her motora göre kalıp yaptırmak imkansız oluyor. Bir şekilde bantla buraya sabitlemeniz gerekiyor. Başka hiçbir alternatifiniz yok ya da bunu kullanmayacaksınız. Şu an motor çalışır durumda. Bakın hiçbir hava kabarcığı yok ve suyun üstünde dalgalar oluşuyor. Üstten de göstereyim. Bu her dalgalanma suya hava kazandırıyor. Bu şekilde açısı yukarı bir şekilde çalışacak. Şu an her Flora, her Monera filtrenin ürün içeriğine bu parçayı ilave yaptık.
Bu parçanın diğer en güzel tarafı, daha önce bahsettim gerçi ama tekrardan vurguluyorum. Şimdi motorunuz farz edin kuvvetli. Karşıya attığı su balığı rahatsız ediyor yüzerken. Diyelim balık rahatsız olduğunda bu parçayı açısını zaten bu şekilde kullanmanızı tavsiye ediyorum. Yukarı verince ne oluyor? Su çarpıyor, yukarı doğru gidiyor. Hem suya hava kazandırıyor hem de karşısındaki balığın rahatsız olmasını engellemiş oluyor. Onun daha rahat yüzmesini sağlıyor. Böylelikle motorunuz kuvvetli dahi olsa, karşınızda da sirkülasyonu sevmeyen bir balık dahi olsa, onun sirkülasyondan zarar görmeden bu parça sayesinde daha kuvvetli motoru kullanabiliyorsunuz. Bahsettiğim gibi hem havayı, hava çekme sesini, hava kabarcıkları yok ettiniz. Hiçbir hava kabarcığı olmadan suya bol oksijen kazandırdınız. Hem de beslediğiniz balığın daha rahat yüzmesini sağladınız. Bu yüzden bu parçayı muhakkak bu tarif ettiğimiz açılarda yukarı doğru kullanın. Sosyal medyada, forumlarda ya da bazı filtrelerin kutularında bu şekilde bakın ters anlatıyor bu parçanın takılma şeklini. Bu şekilde asla kullanmayın. Tamamen bizim Biolife kullanıcılarımızın bu şekilde kullanmasını istiyorum. Hava hortumu takmadığınız zaman şurada bakın, eğer tıpası yoksa açık kalabilir. Bunun açık kalması ya da kalmamasının hiçbir önemi yok. Eğer tıpanız elinizde ise kapatabilirsiniz ama farz edin tıpanız yok, kapatmadınız, kapatmayın. Bunun açık olmasının hiçbir zararı yok, faydası da yok. Yani etkisiz elemandır. Önemli olan bu parçayı bu şekilde takın. Bu açık kalmış kalmamış önemli değil. Daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Flora filtreye dökülen her suda hava gelişiyordu kendiliğinden. Yani flora filtrenin motoruna biz hava hortumu takmasak dahi hiçbir hava kabarcığı, hava çekme sesi olmadan floraya dökülen suda havayı elde ediyorduk. Ama benim tavsiyem flora filtre kullansanız dahi bu suya yön veren aparatı gene de muhakkak takın ve açısını yukarıya doğru vererek kullanın. Floraya dökülen suda hava gelişiyor. Bir de burada havayı bol şekilde elde edersiniz. Suya daha fazla oksijen kazandırmış olacaksınız. Monera filtremizde ise muhakkak hava kabarcığı vermek zorundaydı. Daha önceki videolarda hep bu anlatımı yapmıştık. Hava kabarcığı verdirmezseniz kesinlikle hava elde edemezsiniz diyorduk. Ama artık Monera filtrede bu hava çekme sesinden ve hava kabarcık sesinden kurtuldu bu parça sayesinde. Bu parçayı Monera filtrede de muhakkak kullanın. Açısını bu şekilde yukarıya verin. Muhakkak suyun üstünde dalga oluşturacak. Hem beslediğiniz balıklar sirkülasyondan rahatsız olmuyor, hem de bol oksijen elde etmiş olacaksınız suda oluşturduğunuz dalgalarla. Bu sayede Monera filtremizde hava çekme sesi, hava kabarcık sesinden tamamen kurtulmuş oldunuz. Monera filtreyi daha sessiz bir şekilde kullanabileceksiniz.
Teşekkürler, iyi günler. Şu an motor çalışır durumda. Bakın hiçbir hava kabarcığı yok ve suyun üstünde dalgalar oluşuyor. Üstten de göstereyim. Bu her dalgalanma suya hava kazandırıyor. Bu şekilde açısı yukarı bir şekilde çalışacak. Şu an her Flora, her Monera filtrenin ürün içeriğine bu parçayı ilave yaptık.